Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Görev ve yetki konusu arkadaşlar. Şimdi görev kelimesiyle yetki kelimesi arkadaşlar biraz karıştırılabiliyor. Şöyle ben örneklendirerek açıklamaya çalışayım öncelikle. Arkadaşlar, Asliye Ceza Mahkemesi, Ağır Ceza Mahkemesi. Aralarındaki ilişki görev ilişkisidir arkadaşlar. Veya hatta diğer yargı kollarından da örnek verelim. İdare Mahkemesi, Asliye Ceza Mahkemesi. Görevdir arkadaşlar. Asliye Ceza Mahkemesi Yargıtay, görevdir. Sulh Ceza Hakimliği Ağır Ceza Mahkemesi görevdir arkadaşlar. Yani iki mahkeme arasındaki yetki durumu arkadaşlar görevdir. Ancak bura madde yönünden de yetki denir. Görev diyoruz. Ancak yetki dediğimizde yer yönünden yetki. Yani arkadaşlar Ankara Mahkemesi mi, İstanbul Mahkemesi mi, Ankara <clears throat> Mahkemesi mi, Antalya Mahkemesi mi, Ordu Mahkemesi mi, bu anlamda bir ayrım yapıyorsak buna da yer yönünden yetki diyoruz. Madde yönünden yetki, yer yönünden yetki ya da görev yetki. Şimdi arkadaşlar görevde o zaman hangi mahkeme bakara bakacağız? Bir, Asliye Ceza ve Ağır Ceza Mahkemelerini görelim arkadaşlar. Şimdi asıl görevli mahkemeler Asliye Ceza Mahkemeleridir. Şimdi eskiden sulh ceza da bazı davalara mahkeme olarak bakıyordu. Şimdi hakimliği var arkadaşlar. Diyoruz ki eğer sulh ceza hakimliğinin görevine girmiyorsa, ağır ceza mahkemesinin görevine girmiyorsa o zaman o davaya Asliye Ceza Mahkemesi bakar. Tek hakimlidir arkadaşlar. Ağır Ceza Mahkemesi hangi davalara bakar? Arkadaşlar bir başkan ve yeteri kadar da üye olur. Genelde bir başkan iki tane de üye şeklinde devam ediyor, yargılama yapıyor arkadaşlar. Burada ağırlaştırılmış müebbet hapis, müebbet hapis ve 10 yıldan fazla hapis cezalarını gerektiren suçlarla ilgili dava ve işlere ağır ceza mahkemeleri bakar arkadaşlar. Bakın, ağırlaştırılmış müebbet, müebbet 10 yıldan fazla hapis cezasını gerektiriyorsa o zaman ağır ceza mahkemesinin baktığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun dışında, bu söylediklerimiz dışında bazı davalar var ki kaç yıl olduğuna bakılmaksızın yine de ağır ceza mahkemesinde görülüyor. Bakalım arkadaşlar neler bunlar? Bir, yağma arkadaşlar. İcbar veya ikna suretiyle irtikap arkadaşlar. Kamu görevlisinin resmi belgede sahteciliği, nitelikli dolandırıcılık, hileli iflas, terörle mücadele kanunu kapsamına giren suçlar ve TCK'da yer alan bazı arkadaşlar suçlar. Nedir arkadaşlar? Devletin güvenliğine karşı, şunlar hariç diyoruz. Anayasa düzene ve işleyişine karşı suçlar, milli savunmaya karşı suçlar, devlet sırlarına karşı suçlar ve casusluk arkadaşlar. Buna ne diyoruz? <clears throat> Ne olursa, kaç yıl olursa olsun Ağır Ceza Mahkemesi'nin görevine girer diyoruz arkadaşlar.